Herkese merhaba sevgili tarih severler. Yine bir sikke analizinde beraberiz. Kiren bölgesinde darp edilmiş olan sikkeleri analiz etmeye devam ediyoruz. Bugün fiyat olarak daha düşük bir sikkeyi ele aldım. Fiyatının düşük olmasındaki nedenleri sizlere anlatmak istiyorum. İkinci ayın yirmi üçü iki bin on dört yılında yetmiş beş İsviçre frangı ile müzayedeye sokulan sikkemiz doksan İsviçre frangına müzayede satışı gerçekleşmiştir. Onun da T L karşılığı dokuz yüz üç T L gibi bir miktar tutmaktadır. Şimdi dilerseniz sikkemizin ön tarafına geçmek istiyorum. Bir Zeus Ammon figürünü görmekteyiz. Figürümüzde bir, e, deformeler görülmekte. E, burada da sikkemiz bronz olduğu için yeşil patent almış. Yeşil patent almasının nedeni de sikkemizin bakır ve kalay karışımından, e, elde edilmesidir. Bronz sikkeler toprağın altında belli bir dönem, belli bir yıl kaldıktan sonra oksitlenme yapar. Bunu sadece bronz sikkelerde görebiliriz. Gümüş sikkelerde de oksitlenme yapar fakat toplu bir şekilde bir arada bulunmak şartı ile. Eğer bir arada toplu bir şekilde ve bir küpün içinde olmazlar ise kesinlikle oksitlenme gümüş sikkelerde olmaz. Oksitlenme var ise de bu toplu bir şekilde küpün içinde olduğunun bize işaretidir. Şimdi bazen bronz sikkelerde siyah patent oluyor. Bu siyah patent olmasının nedeni de bakır ve kalay karışımının, e, oranlarının az olması ya da bakır ya da kalayın kalitesiz olmasından dolayı siyah patent alır. Bazen baskın yenildiği zaman, e, yakılmalar oluyor, sikkeler yanıyor. Bunu patent olarak almıyoruz. Bu başka bir olaydır. Şimdi sikkemizin ön tara-, e, arka tarafına geçtiğimiz zaman, e, yine silfiyon bitkisini figür olarak aldıklarını görüyoruz. Şimdi sikkemiz gramaj olarak dört nokta yirmi dört grammış. Bir defa gramaj olarak düşük. Maden olarak altın gümüş değil bronz. Maden olarak da düşük. Sikkemizde baskı kayıklıkları var. Deformeler var. Kullanım eksiklikleri var. İşte bu gibi nedenler sikkenin müzayedeye girdiği zaman koleksiyonerlerin ilgisini çekmiyor. En düşük fiyatlara satılıyor. Bu sikkemiz de aynen bu şekilde olmuş. Yani bir sikkenin fiyatına düşük, düşük olmasına etki eden bütün unsurları, nedenleri şu sikkemizde görmekteyiz.